Herkese merhabalar. Sizlere yepyeni bir model bahar çiçekleri modelimi anlatmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yelek modeli. Bu modelin asıl yapımı örümceklerle yapılıyor. Ben bu örümceklerin eşit şekilde ayarlamak oldukça zor olduğu için bu şekilde zincir ile bir çalışma yaptım. Sonuç gayet güzel oldu. Gayet dengeli, eşit bir model oldu. Hadi hep birlikte yapımına geçelim. Yeni yapacağım yelek için seçtiğim renkler bunlar. Alize Angora, Color 267, bu şekilde çağla yeşili bir renk. Kullanmış olduğum tığ numaram 2, 1,75 milim. Çalışmaya başlamadan önce ipimin içinden çıkartıyorum. İlk öncelikle ipime bir düğüm katıyorum. İpimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada bir tane gevşek zincir çekiyorum. Oldukça gevşek bir zincir. Bundan sonra 5 adet 1, 2, 3, 4, 5 adet normal sıkılıkta bir zincir çekiyorum. Burada çiçeğimizin yuvasını yapacağız. Gevşek bir zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi gevşek yaptığımız zincirin içerisinden geçiriyorum ve burayı kapatıyorum. Böylece ilk yapmış olacağımız çiçeğin kutusunu hazırlamış olduk, yuvasını. Tekrardan 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan gevşek bir zincir ve tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar bir tane yuva yapacağız. Bunun için ilk öncelikle gevşek bir zincir ve ardından 1, 2, 3, 4, 5. Gevşek yapmış olduğumuz zincirin içerisinden geçiriyorum ve kapatıyorum. Yuvalarımız oluştu. Bu benim ön kapağım. 42 beden için 9 tane yuva, 40 beden için 8 tane yuva hazırladım. Her beden artırımı için kapaktan bir tane motif ya da çiçek artırırsanız bedeniniz büyür. Arka kısmında ise kapaklar 8, 8 ise 15, yani toplamdan bir sayı düşük. 42 bedende ise 9 tane yaptım. 9, 9, 18, 17 adet arkası için hazırlayacağım. Şimdi modelimizin bir üst sırasına geçelim.
En son yuvamı yapmıştım. Burada 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Çeviriyorum örgümü. Tığımın başına ipi ardıyorum. Buradaki yuvamın içerisinden geçiriyorum. 1 ve kalan 3 tane ilmeği tek seferde çekiyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Buradaki boşluktan ipimi alıp buraya bir tane pıpırcık yapmış oluyorum. İkinciyi yapmak için tekrardan tığımın başına ipini doluyorum. Yuvamın içerisinden geçiriyorum. 1 ve hepsini tek seferde çekiyorum. Burada 3 zincir pıpırcık için tekrar buradaki boşluktan geçirip pıpırcığımı kapatıyorum. 2 adet olmuş oldu. Üçüncü için tekrardan yapıyorum. Ve dördüncü, 5, 6, 7 ve son 8.'yi yapıyorum. Pıpırcığımı kapattıktan sonra bu arada çekmiş olduğumuz gevşek zincirin içerisinden geçiriyorum ve kapatıyorum. İkinci çiçeğe geçmek için arada hiçbir zincir yok. Tekrar tığımın başına ipi doluyorum. Buradaki yuvanın içerisinden geçiriyorum. Aynı şekilde 1 ve 3 tane ilmeği tek seferde. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir boşluktan geçirip pıpırcığı kapat. Aynı yuvanın içine 8 tane trabzan ve üstlerine pıpırcık. Sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. 9 adet çiçeğimi tamamladım. Son çiçeğimde ilk başta çekmiş olduğumuz gevşek zincirin içerisinden geçirip sabitliyorum ve ilk sıramı bitirmiş oluyorum. Bir üst sıraya geçiş yapmak için modelimi çeviriyorum. İlk yapmış olduğumuz pıpırcığın içerisinden geçirip ilmeğimi kaydırıyorum. 2 zincir çekiyorum. Pıpırcığın içerisinden geçirip kaydırıyorum. 2 zincir çekiyorum. Pıpırcığın içerisinden geçirip kaydırıyorum. Tekrar 4 tane pıpırcık kalana kadar ilk 4'ün içerisinden kaydırarak ipimi yürüttüm. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Bir sonraki pıpırcığın içerisinden geçirip sabitliyorum. İlk sırada olduğu gibi 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Aradaki gevşek zincirim 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 11 adet zincirimi çektim. 1, 2, 3 sayıyorum. 4. pıpırcığın içerisinden geçiriyorum ve sabitliyorum. Tekrar 4 zincir yuvamı hazırlıyorum. Tekrar 11 zincir. Öncelikle 5 zincir, aradaki gevşek zincir ve tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4'üncünün içerisinden geçiriyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramı da tamamladım. Aralarda 11 adet zincirimi çektim. Son çiçeğin içerisine de yuvamı oluşturdum. Bir üst sıraya geçmek için 4 adet zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Modelimi çevireceğim. Tığımın başına ipini alıp buradaki yapmış olduğumuz yuvanın içerisinden 1 ve 3 şeklinde ilmeklerimi alıp 3 zincir çekip pıpırcığımı oluşturuyorum. Gerçekten oldukça kolay bir model olduğunu düşünüyorum. Aralarda örümcek varken daha zorluydu. Örümcekleri dengeli bir şekilde ayarlamak beni zorladı. Ben de bu şekilde zincirli bir çalışma yaptım. Sonuç gayet hoşuma gittiği için sizlere de videosunu çekmek istedim. Yeleğimiz tamamen bu şekilde. Bu taraftaki dönüşlerden kaydırarak ipimizi yürütüp dördüncü pıpırcığın içerisine geliyoruz. Burada ise 4 adet zincirimizi çekiyoruz. Yeleğimizin uzunluk olarak 43 santime kadar örüp tamamlayıp koltuk ve yaka kesimi için buradayım. 43 santime ulaştım. Parçamı tamamladım. Sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20, 21 tane 21 sıra çiçek olarak sayabiliriz. Mezura ile ölçtüğümüzde boy olarak yaklaşık 43 santim. En olarak ise 28-29 santim arası. 42 beden için yeterli olacaktır.
Yaka kesimine başlıyoruz. Başta görmüş olduğumuz motifi tüm şekilde yapacağım. Aynı şekilde 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipini dolayıp 1 ve geri kalanını tek seferde çekip 3 zincirle pıpırcığımı tamamlıyorum. 8 adet olana kadar. Eliniz alıştığında gerçekten oldukça kolay bir model. Bir de örümcekli değil de zincirli yaptığımız zaman dengeyi sağlamak da oldukça kolay olduğu için hızlı ilerleyen, gerçekten hoşuma giden bir model oldu. 1, 2, 3, 4 tane yapmışım. Şimdi 5. 6. 7. ve son 8. Aradaki gevşek zincirimin içerisinden geçirip sabitliyorum. Buradan kesim yapacağım. Normalde 8 adet yapıyoruz. Bu kutucuğun içine, yuvanın içine 4 tane yapacağım. 1, 2. Üçüncüyü yaptım ve son dördüncüyü yapıyorum. Ve bu arada görmüş olduğunuz gevşek zincirin içerisinden geçirip sabitliyorum. Aynı şekilde yaptığımız gibi 8 adet başa kadar tamamlayıp zincirleri çekip baştaki tüm motifimi yapıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Baştaki bütün çiçeğimi yaptım. Burada 4 adet bırakmıştık. Ortasındaki 2 adet zincirden yuvamı oluşturdum. Şimdi kesim yapmak için ikinci sıramıza geliyoruz. Buraya sadece bir adet yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Böylece bir adet aradan çiçek kesmiş olduk. Tekrar sıra sonuna kadar tamamlayacağım. Bundan sonraki sırada koltuk kesimini de yapacağız.
Sıramı tamamladım. Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet kalmış oldu. Bir tane çiçeği bu arada kesmiş olduk. Bu sıramızda ise koltuk kesimini yapacağız. Gene buradaki baştaki çiçeğimi tüm şekilde yapacağım. Buradaki çiçeğimi 4 adet olarak keseceğim. Bu kısma kadar yapacağım. Koltuk altından da bir tane kesim yapacağız. 4 zincirimi çekiyorum. 8 tane pıpırcıklı çiçeğimi buraya hemen tamamlıyorum. Baştaki yaptığımız çiçek sonuna kadar tüm şekilde gidecek. Bir yanındaki çiçekleri eksiltme yapacağız. 4 adet çiçek kalana kadar 2 sırada bir çiçek eksiltme şeklinde yapacağız. Ben bunu tamamlıyorum. Buradaki çiçeğimizi de 5 adet yapacağız. Bu kısma gelip anlatacağım. Sıramı tamamladım. Ne yapmış olduk? Baştaki bütün çiçeğimizi yaptık. Burada kesimimize başladık. Çiçeğimizin 4 tane trabzanı yapmış olduk ilk sırada. Devam ettik. Diğer motiflerimizi tüm şekilde hazırladık. Koltuk kısmına geldiğimiz zaman ise buradaki çiçeği tüm şekilde keseceğiz. Bunun üstünü örmeyeceğiz. Buradaki yaptığımız çiçeğin üzerine ise 8 adet olan trabzanı 5'e indirdik. Kesim işlemlerine devam edeceğiz. 4 tane çiçek kalana kadar bu kısımdan artık kesim yapmayacağız. Burası bu şekilde devam edecek. Bir tane zincirimi çekiyorum. İlk yapmış olduğumuz pıpırcığın içerisinden kaydırıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. İkinci pıpırcığın içerisinden de geçiriyorum. Burada 1, 2, 3 ve 4 zincirimi çektim. Bir sonraki pıpırcığın içerisinden geçirip yuvamı oluşturdum. Geri kalan aynı şekilde 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Aradaki gevşek zincir. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 sayıyorum. 4. pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Tekrar 4 zincir. Bir sonraki pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Aradaki 5 zincir.
5 zincirimi çektim. Şimdi gevşek zincirimi çekiyorum. Tekrar 5 zincir, 3, 4 ve 5. Aynı şekilde zincir sıramı yapıyorum. 5 zincir, aradaki gevşek zincir, tekrardan 5 zincir. Aynı şekilde 5 zincirimi çektim. Aradaki gevşek zincir, 4, 5, toplamda 11 zincir. Bu kısımda ise her zaman bir tane atlayıp ikinci 4 zincir çekip üçüncü pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Baştaki yaka kısmındaki çiçeğimin en son yuvayı oluşturuyorum. Örgümü çeviriyorum. Tekrardan buradaki çiçeğimi tamamlayacağım. 4 zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen hızlıca çiçeğimi tamamlıyorum. Anlamadığınız kısımlar olursa lütfen yorum kısmından belirtin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı da beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Instagram üzerinden istediğiniz herhangi bir yelek modeli varsa lütfen bana da iletin, anlatmamı istediğiniz, yapılışını merak ettiğiniz. 4, 5, 6.'yı da yapıyorum. Bu model benim gözümü oldukça korkutmuştu ilk başta. Örümcek kısımlarını gerçekten ayarlayamamaktan korktuğum için hemen aklıma bir fikir geldi ve bu şekilde yaptım. 2, 4, 6, 8.
Pratik, kolay bir model olmuş oldu. Gerçekten bu da kolay bir model. Hiç zorlanmadan eliniz alışsın. Su gibi akıp giden bir model. Bir tane yaptım. Direkt tığımın başına ipimi dolayıp, pardon, bir tane yaptım. Gevşek zincirime sabitledim. Bu şekilde tekrar çiçeğimi yapacağım. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu kısma geldiğimiz zaman 5 tane yapıyoruz. 2 sırada bir kesim yapıyoruz. 4 tane çiçek kalana kadar. Kesme işlerini tamamladım. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane yakadan kesim, bir tane de koltuk altından kesim, 5 adet çiçek kesim yapmış olduk. 4 adet çiçeğimiz kaldı. Yapmış olduğum kesimlerden sonra 14 santime ulaştım. Toplamda 22 santim olana kadar örmeye devam edeceğim. 4 tane çiçeğimden devam edip ilerleyeceğim. 22 santime ulaştım. Toplamda sayarsak 12 adet çiçek yapmış oldum. Böylece kapağımız bitti. Diğer tarafı yaparken sadece şu kısımda ip kopartıp buradan takıp devam ediyoruz. Diğer kapağı da aynı şekilde hazırlıyorum. Arka kısmı yaparken part 2'de buluşalım.